Baba, Mikroplarımı konuştursana.
Efendim kızım? Mikroplar mı?
Hı hı.
Tamam. Ah! Kırmızı bir şeker geliyor arkadaşlar. Oo, yaşadık bugün, kırmızı çikolata geliyor galiba. Dur bakalım ne gelecek. Anam, bu ne ya? Bu ne ya? Bu kız ne yiyor? Turşu mu? Ne bu? O beyazlar ne? Beyaz şeker mi? Hayır. Yemesene be. Yeme.
Baba, beyaz şeker geliyormuş işte.
Aa, bu çocuk beyaz şeker yiyor galiba. Oo, o ne lan? Bu da beyaz şeker değil. Allah'ım, bu turşu çok sağlıklı. İnşallah yoğurt yemez. Yoğurt yerse işimiz kötü. Hayır, sakın yeme. Hayır. Ay, pilav yeme bari. Dur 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 dur. Şu yanında çikolata var ya, onu yesene ya.
Bu mu?
Hayır, öbürü. Bak bak bak, çorba yiyor, sağlıklı şeyler yiyor. Bu kızdan nefret ediyorum, öldüm ben.
Arkadaşlar, siz de böyle sağlıklı ya da böyle turşular yerseniz mikroplar böyle ağlar ve ölür.
Yoğurt.
Koronavirüs de dahil.
Koronavirüs de mi daha iyiyim ben seni. <laughs> Hoşça kal.